Burayı iyi dinleyin. Bu mesele devamlı müşkilat. Bütün camilerde sandalye meseleleri. Biri sandalyeye oturuyor, öbürü ona oturma diyor, öbürü şöyle kılman lazım, yere oturman lazım, öbürü ayakta durman lazım. Herkesin kafası karışık. Adam da secde yapamıyor. Şimdi namazda esas rükün secdedir. Secde yapamayan insandan kıyam da düşer, rükû da düşer. Namaz düşer demedim bak. Ne demek? Ayakta kılma rüknü de düşer, rükûa eğilme rüknü. Ama ben ayakta kılabiliyorum. Rükûa da eğilebiliyorum, secdeye eğilemiyorum. Şimdi geliyor sandalyenin başına ayakta dikiliyorlar. Kıyamda duruyorlar, rükûa da eğiliyorlar imamla veya kendi kılarken. Rükûdan kalktıktan sonra secdeye varacakları zaman da oturuyorlar, ima ile secde yapıyorlar. Şimdi bu meselede alimler diyorlar ki eğer sen secde yapamıyorsan o zaman hepsini ima ile kıl. Yani ima ile kılacağın zaman da nasıl yap? Şöyle yap. Secdeye en yakın yere otur. Yani sandalyeye değil de yere otur. Ama hoca efendi ben yere oturamıyorum, kalkamıyorum, kendimi kaldıramam sonra oturursam. Benim yanımda iki tane hizmetçi yok. Ha o zaman sandalyeye otur. Ama mümkünatı varsa secde edemesen bile yere otur, ayağını kıbleye doğru uzat. Yere oturursan secdeye en yakın yerde olmuş olursun. En makbulü budur. Ama neyle kılacaksın? İma ile. İma nedir? Baş işareti. Yani kıyamda şöyle dik duruyor başın. Rükûa eğildim Allahu Ekber şu kadar eğiyorsun. Sübhane Rabbel Azim 3 kere. Semihallahu aleyhi ve başını doğrultuyorsun. Rabbena aleyhi secdeye biraz daha fazla eğiyorsun şöyle. Bazıları da şöyle yapıyor. Gidiyorlar önündeki koltuğa Rab diye secde yapıyorlar uçakta, o arabada. Yahu kardeşim koltuğa moltuğa secde olmaz. İma ile kılıyorsun. İma ile kılanın vücudu eğilmez. Daha imayı bilen yok. Sade baş hareketi. Kıyam bu. Rükû şu. Kaldırdın Semihallahu. Secde biraz daha aşağı. Sübhane Rabbel Alâ üç kere. Allahu Ekber. Secde, bir daha secde. Bu hizayı koruyacaksın. Doğrusu budur. Efendim, Hanefi mezhebine göre konuşuyorum. Evla olan efendim sandalyede kılarsan bile hepsini ima ile kılacaksın. Niye? Bu sefer rükû secdeden aşağı olma tehlikesi var. Şimdi rükûda tam eğiliyor, kalkıyor secdeyi ima ile şu kadar yapıyor. Rükû da aşağı indi bu sefer. Bu tehlike var. Ama diğer mezheplerde kıyam yapabiliyorsan, üç mezhepte kıyamını yap, rükû yapabiliyorsan, rükûnu yap, secde yapamıyorsan otur ima ile secdeni yap. Onlar onu diyor. Hanefi'de evla olan secde yapamayan diğerlerini de yapmasın, otursun hepsini baş hareketiyle yapsın. Başım da sallanamıyor benim, çok hastayım. Başın da sallanamıyorsa gözle kaşla namaz olmaz. Başı sallanamayandan namaz düşer, iyileşirse kaza eder, iyileşmezse Allah affeder, sual sormaz. Ama ben Hanefiyim ama hoca içime sinmiyor, ayakta duruyorum, rükûa da eğiliyorum, secdeye geldi mi oturuyorum, ima ediyorum başımdan. Olmaz mı? Olur. Senin de namazın caiz olmaz, bozulur demiyoruz. Ama evla olan öbürüdür.